Birleşmiş Milletler Elçisi temasının olduğunu açıkladı. Eşit şartlarda siyasette liderlik bulunmasının inşa etmek olduğunu belirtti. Sesleri olduğu, ilkelere dayalı bir yatırım yapılmasına vurgu yaptı ve Show Ana Haber'de attığı hashtag eşitliğe başlattı. Okuduğum haberden hiçbir şey anlamadınız, değil mi? Çünkü bazı kelimeleri eksilterek okudum. İşte hayatın içinde kadını görmediğimiz, kadını yok saydığımız, kadını eksilttiğimiz her alan bu okuduğum haber kadar anlaşılmaz ve eksik oluyor. Kadının eşit hak ve fırsatlara sahip olduğu, eşit koşullarda yer aldığı her alan ise büyüyor, yeşeriyor ve serpiliyor. Kadının varlığı bu kadar önemliyken biz her sabah bir kadın cinayeti haberine uyanıyoruz. Daha güzel sabahlara uyanmak elbette mümkün. Kadınların hayatın her yerinde ve her zaman var olduğunu ve hatta öyle kenarda köşede değil, yaşamın tam ortasında başrolde olduğunu kabul edersek eğer.